Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar evimizin önünde başladık.
Bugün size
Evet arkadaşlar, bir dans edelim değil mi girişte hemen?
girişte bir dans edeceğiz, evet.
Yukarıda olalım mı arkadaşlar? Ve de hiç sana layık düşler.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Evet arkadaşlar.
Tutsak yüreği.
Evet arkadaşlar, burası bizim evimiz.
Düdüdüdüdüt.
Kanka dur dur. Arkadaşlar bizim evimiz burası. Tabi kapıyı açar mısın?
Açıyorum. Size az sonra bir tane dizi sunacağız.
Aç lan kapıyı.
Açtım.
Evet arkadaşlar.
Size az sonra bir tane dizi sunacağız.
Aynen.
İlk önce salonumuzu göstereyim. Salonumuz böyle.
Aynen, burası salon. Burada televizyon var. Burası da mutfak işte, dolap falan. Burada masalar var.
Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videoya dur ne?
Arkadaşlar durun arkadaşlar. Bir de şurada oda var bir tane salonda.
Oda masada.
Bir de burada tuvaletimiz var. Bir de arkadaşlar en alt katı gösterelim size.
Yukarı
Aa, şurada bahçe.
üst katı göstermiyoruz arkadaşlar. Üst kat çünkü önemli değil.
Aynen özel var.
Zaten odalar var.
Ama gösterelim yine de arkadaşlar. Arkadaşlar burası işte bizim sahamız. Buradan ayarlayabiliyoruz düğmeler falan.
Evet. Bakın basketboldayız şu anda. Şu anda şey ayarladığımızda bakın saklambaç bir yer oluyor.
Aynen. Aynen. Bir daha bir değiştirsene şunu.
Biraz dur. Saniyesi var bunun. Bakın basketbol yaptık yine.
Evet arkadaşlar böyle işte bu alt katta.
Tamam hadi.
Burada topları falan koymuşlar arkadaşlar işte.
Evet. Hadi üst kata gidelim.
Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkalım.
Bakın üst katta burada balkonumuz var. Balkonu zaten biliyorsunuz. Balkon balkon.
En üst kata mı çıktın lan?
Evet.
Ne geliyorum arkadaşlar, bekleyin.
Bu bir yer. Burası banyo.
Enes.
Banyomuz böyle.
Arkadaşlar burada
Bizim oda yok pardon ama burası misafir odası. Burası da misafir çocuk odası.
mesela çocuk odası aynen. Burası da tuvalet.
Şurası da balkon gördüğünüz gibi. Burası da bizim şahane odamız.
Bizim odamız. Evet arkadaşlar burası. Hepsini biz yaptık. Burada da banyomuz var.
Banyomuz var. Neyse arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan biz diziye
Burası da işte. Arkadaşlar abone olmayı, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bay bay.